Bu videoda preposition'ları inceleyeceğiz. By, with, of ve about farkına bakacağız. Bu dört edat İngilizce'de en çok kullanılanlardandır ve birbirlerine benzediği için karıştırılabilir. İşte bunların temel anlamları ve kuralları. Edatımız by. By temel anlam olarak tarafından, yakınında ve araçla anlamına gelir. En yaygın kullanım da eylemi yapan kişi, özellikle edilgen çatıda kullanılır. Ulaşım araçları ve zaman sınırı olarak kullanılabilir. Örneğin the book was written by her. Kitap onun tarafından yazılmıştır. Burada gördüğümüz gibi edilgen çatı var ve by her şeklinde ifade edilir. With edatımız ise ile birlikte kullanarak anlamlarına gelir. En yaygın kullanımı da araç, eşlik etme ve sahipliktir. Örneğin he cut it with a knife. O bir bıçak ile kesti. Yani bir araç kullanımı burada söz konusu. Bir diğer edatımız ise of. Of genel olarak in, ın ve aitlik anlamına gelir. Parça bütün ilişkisi de vardır. Örneğin a glass of water, yani bir bardak su şeklinde ifade ederken of kullanırız. About ise hakkında, bir şeyle ilgili anlamındadır. En yaygın kullanımı da konu belirtme ve fikir paylaşımıdır. Örneğin we talked about the movie. Biz film hakkında konuştuk. Ancak bazı kullanımlar karışabilir. Örneğin by kimin yaptı? She was invited by John. Yani John tarafından davet edildi. With neyle yapıldı? Örneğin he painted with a brush. O bir fırça ile boyadı. Of neyle ilgili, neye ait? Yani bir şeye ait olma durumu. The leg of the chair. Masanın ayağı. About hakkında konuşma. Let's talk about your trip. Hadi senin gezin hakkında konuşalım. Pratik önerilere gelirsek cümlede kim yaptı sorusu varsa bu by ile ifade edilir. Neyle yapıldığı varsa with ile ifade edilir. Aitlik, parça gibi bir ilişki söz konusuysa of'la ifade edilir. Bir konu hakkında konuşuluyorsa ya da bilgi veriliyorsa genel olarak about tercih edilir. Bu videomuz da bu kadardı. Bu konunun daha detaylı açıklaması için blog yazımızı okuyabilirsiniz. Teşekkürler.